Sofra adabı hakkında bize nasihatte bulunabilir misiniz? Sağ elle yemek yiyeceksiniz. Mümkünse eğer belinizde, ayaklarınızda bir rahatsızlık yoksa yerde oturacaksınız, yerde yiyeceksiniz. Sünnet-i seniye. Rahatsızlığınız yoksa yerde oturup yemek sünnet. Ama işte örneğin dizi ağrıyor, beli ağrıyor, mecali yok, yapacak bir durumu yok. O zaman masada yiyebilir mi? El cevap yiyebilir. Mümkünse bütün hane bir tabaktan, mümkün değilse iki tabaktan, üç tabaktan yiyebilirler. O da mümkün değilse evet herkes kendince kendi tabağından yiyebilir. Yemeği yerken besmele başında zikrullah yapmak, besmele çekmek, sağ elle yemek, şapırdatmamak, köpürdetmemek, dökmeden yemek ve israf etmemek. Allah bizi onlardan eylesin.